Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. <coughs> Ay pardon. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bana desteklerinizi lütfen vermeye devam edin. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Ve biliyorsunuz özel açılımlar için de D M'den randevu almayı unutmayın. Çünkü özel açılımlar birebir olduğu için çok daha farklı oluyor tabii ki. Ee, arkadaşlar dün çekemedim video. Çünkü antibiyotik maalesef işte dişten dolayı biliyorsunuz bazılarınız. Ee, antibiyotik de dün çok garip bir şekilde bana, bana uyku yaptı yani. Bayağıdır kullanmadığım için o tarz ilaçlar sanırım ağır geldi. Çekemedim size video. O yüzden şimdi size üçüncü kişiyle neler oluyor onun videosunu çekeceğim. Aklımızdaki kişinin videosunu da çekeceğim. Daha sonrası. Ha, kılıç üçlüsünü alalım şöyle. Aklınızdaki kişi anlatsın bakalım üçüncü kişiyle aralarında neler oluyor ee, ve bize onların ilişkilerinde devam ediyorsa eğer şayet neler olup bitiyor bir anlatsın arkadaşlar. Bakalım neler diyecek bize bu arkadaş. Üçüncü kişi. Bu kimleri kapsıyor canlarım? Hemen söyleyeyim. Yasak aşk. Üçüncü kişisi olanlar. Sizden sonra üçüncü kişiye gittiyse eğer dinleyebilirsiniz. Ama o, uyanları alın, uymayanları gönderin. Biliyorsunuz ki ben her zaman söylüyorum. Burası kolektif açılım olduğu için hep hepiniz birebir uyumlanacaksınız diye bir şey yok canlarım. Biz her zaman olumlarını alalım. Yorumlarda her zaman yazmayı unutmayın ki enerji çoğalsın. Çünkü söz büyüdür derler biliyorsunuz. Hadi bakalım. Bir de katinalarımızdan alalım. Size anlatacağım şimdi üçüncü kişiyle aralarında. Bugün böyle bakmak istedim. Neler oluyor? Bir soralım bu arkadaşımız ne diyecek bizlere. Pekala. Hadi bakalım. Şöyle alalım. Hmm. Aa, alyans kartını ters attı. Şimdi e, aramızda üçüncü kişiyle gurur problemleri var. Aslında öncesi bir kutlama gibi görünen ya da bizi mutlu eden gibi görünen bazı şeyler şu anda maalesef sorunlara dönüştü. Canlarım bu daha çok bu arada e, üçüncü kişisi evli olanlar için geçerli bir açılım olabilir. Lütfen uyan dinlesin.
E, çünkü burada diyor ki bakın alyans kartının ters atılması, yani şöyle de olabilir, nişanlı olabilir, uzun süreli bir ilişki olabilir ya da evli olabilir, tamam mı? Bu grup dinlesin. Çünkü daha direkt mevcut evlilikte sorunlar var. Yani alyansla, alyansı ters açtı bize. Kaos halindeyiz şu anda. Ee, ve ciddi bir şekilde e, problemler büyümeye devam ediyor. Çünkü aramızda gurur problemleri var. Ve ben e, bazı şeyleri ertelemek istedim. Ama şu anda kendim bu ilişkinin içerisinde ruhsal olarak iyi hissetmiyorum. Fırsatları da değerlendiremedim. E, bana hep engel oldu üçüncü kişi diyor arkadaşlar. İlk etapta aşk gibi başlayan şey şu anda bende e, kaos haline döndü. Sebebi de şu. Üçüncü kişi bana karşı çok fazla uyanık ve kurnazca davranıyor. Ve etrafının da desteğiyle beni hep köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Çünkü bakın tilki kartını attı, görüyor musunuz? Bana yaptığı kurnazlıkların, ben onun bana karşı duygularının temiz olduğunu düşünüyordum. Ama meğersem değilmiş. Meğer tilki, yani sahte ve arkadan dolanan bir şekilde bana uyanık ve kurnazca davranıyormuş ve ben bunu bir arkadaşım sayesinde daha net görebildim. Arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler bir e, çevreden biri olabilir, akraba, arkadaş, bir şeyi e, gözüne sokmuş, yani göstermiş üçüncü kişiyle alakalı ve üçüncü kişi de yanılsamalara girdim diyor bakın. Üçüncü kişi de bildiğiniz böyle kendi menfaatini düşünerek kurnazca ve uyanıkça hareketler sergileyerek aklınızdaki kişinin kafasını bulandırmış. Ve diyor ki olanı olduğum gibi göremedim. Aslında en başından olmaması gereken bir ilişkiydi. Ve e, bu kaos ya da sürekli kavga hali, tartışma hali beni artık sıktı. E, sağlığıma kadar etkiledi, iş hayatıma kadar etkiledi. Çünkü mutsuzum. Şu anda çok mutsuzum. Artık bu e, şeyin içinde yer almak istemiyorum. Kaosun. Bu yüzden de sessizleştim ve mücadeleden kaçtım. Hayatımdaki bazı mücadelelerden bu yüzden kaçtım. Şu anda tutkusal davranıyorum. Evet, bir tık olgunlaşmadım. Bazı konularda hep başarısız oldum. Biraz bağımlılıklarım var. Kumar veya başka bağımlılıklarım. Ve ben tutkularıyla hareket eden bir insanım.
Ee, bu yüzden de benim tutkularımın yüksek olduğu kişiye adım atmak istiyorum. Arkadaşlar bu üçüncü kişi değil bu arada. Bunu belirtmem lazım. Tutkularıyla belki siz olabilirsiniz bilmiyorum ama e, tutkularımla benim içimdeki çocuğu uyandıran, tutkularımı uyandıran, bana yeniden yaşamanın heyecanını uyandıran kişiye bir adım atmak istiyorum. Çünkü tutkularım ona şu anda çok yüksek. Ama korkuyorum çünkü burada sürekli bir hile ve manipülasyonla uğraşıyorum. Ee, benim bütün iyi niyetimi e, üçüncü kişi kötüye kullanıyor. Bu da beni gerçekten çok ruhsal olarak etkiledi. Ve artık üçüncü kişiyi oldukça tehlikeli ve öngörülemez görmeye başladım. Bu da beni korkutuyor. Aa, ne oluyor be? Bu nasıl bir açılım oluyor? Şu anda kendimi akışa bıraktım. Cesur kararlar almalıyım. Öncelikle para akışını ve e, maddiyatımı düzeltmeliyim. Çünkü üçüncü kişi maddiyatıma da çok fazla e, karıştı ve girdi. Ve bu beni artık e, sinir etmeye başladı. Benim emeklerimi benden almaya çalıştı. Veya benim emeklerimi sürekli sömürdü. Ve e, yeni işlere girişimcilik yapmayı düşünüyorum ekstra. Çünkü maddiyatımı düzeltmeliyim. Teslimiyette gibi görünüyor olsam da şu anda artık bu kaosun içinde yer almak istemiyorum. Aşk zannettiğim şey aslında çok büyük bir yalan çıktı. Ee, üçüncü kişinin gözü arkadaşlar sizin aklınızdaki kişinin, şöyle bir özetlersem son kartları açmadan, <clears throat> kendi menfaatinde. Yani ben zamanında onun için bazı şeyleri erteledim, mutluluğumu erteledim veya vesaire dedi ya aklınızdaki kişiler. Öyle büyük yanılsamaya girmişim ki bir arkadaşım, dostum sayesinde bu yanılsamanın farkına vardım. Gerçeği öğrendim, gerçeklerle yüzleştim. Üçüncü kişi kesinlikle bana karşı uyanık ve tilkice, yani sinsi hareketlerle maddiyat olarak beni sömürmeye çalıştığını artık net anladım. Ve artık o yüzden tutkularımla hareket etmek istiyorum. Yani bana o coşkuyu, o heyecanı veren, bana o duyguları tekrar hissettiren kişiye adım atmak istiyorum. Korkuyorum. Bu aralar korkuyorum. Bu adımı hemen atamayacağım diyor. Arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler gerçekten bir şey gözünü karartmış diyebilirim yani. Hani artık ne olacaksa olsun. Hani aşk sandığı şey biliyorsunuz. Ne çıktı? Kaos.
Şimdi şöyle hissettim duru görümle de bu açılımdan. Üçüncü kişi artık toksik bir hal almış olabilir canlarım benim. Hani böyle olur ya, belli bir dönem sonra güvensizlikten sonra herkese olan bu e, sorgu, baskı, kıskançlık zaten geçmişten gelen bakın. Diyor ki ben üçüncü kişiyi sadece korumakla mükellefim. Ama e, şu anda onu tamamen bitirmek istesem de şu anda benim elimi kolumu dış etkenler, çevre, aile faktörleri, gelenekler vesaire bağ, maalesef bağlıyor. Yani tamamen bırakmam için zaman gerekiyor. Ve ben şu anda sadece bekliyorum. Mutsuz bir şekilde geçmişini düşünüyorum. Hani sadece korumam gereken bir aile olabilir arkadaşlar, bunu demek istiyor olabilir. Burada sanki öyle bir his aldım. Ama e, dış etkenler benim çevre, aile, akraba veya işte kimse, bunlar onunla e, ayrılmamı e, sürekli engelliyor diyor arkadaşlar. Burada aile engeli giriyor araya. E, şimdilik sadece teslimiyetteyim demişti ya bize. Şimdilik akışta kalacağım ama tutkularımı da göz ardı etmeyeceğim. Onlar da, çünkü mutlu olmayı ben de hak ediyorum artık. Bu yüzden de biraz bekleme enerjisindeyim. Ama artık üçüncü kişinin gerçek yüzünü gördüm diyor arkadaşlar. Zaten mutsuz bir ilişki. Bakın onu belirtmem gerekiyor çünkü başından sonuna ilk etapta aşkla başlayan şey sonucu kaosa döndü dedi bize. Yani ve uzun bir zamana yayılan bir ilişki olabilir. Bu gerçekten evli bir çift olabilir. Aralarında artık üçüncü kişi tamamen böyle ya işte para peşinde olabilir gerçekten. Anlatabiliyor muyum? Hani tamam ya aman benim paramı versin ne yaparsa yapsın moduna girmiş olabilir. Çok enteresan. Kendi menfaatini düşünüyor. Belki de başından beri böyleydi ve sizin aklınızdaki kişiler bunu daha yeni fark etti işte. Böyle canlarım bugünkü açılımımız. Kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için de D M'den randevu almayı unutmayın. Hoşça kalın.